Evet Durmuş Hocam, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şerefler verdiniz. Ee, yıllarca futbol camiasında sizi hatırlıyoruz. Aynı zamanda Mustafa Uğur kardeşimizin takım arkadaş, arkadaşıydınız.
Durmuş Ali Çolak, Türkiye'nin efsanesi.
Evet.
Zaten futbol severler e, onu yakından bilecekler. Türkiye'nin Maradona'sı, Maradona Durmuş derler.
Tabii bu işin bu işin en güzel tanığı sensin.
E şöyle tanıyayım, benim şansım, biz Durmuş Hoca'nın resmini e, ben kitabımın arasında gezdiriyordum. Bizim Gaziantepspor'un da kaptanı. Gaziantepspor'un da o dönem birinciyle çıkmasında en büyük pay sahibi Durmuş Hoca bizim için çok değerli, kıymetlimiz. Hem de benim abim. Bana ilk kramponu veren hediye. <laughs> Beni yani bizim abimiz
Mondiyal. Kupa Mondiyal.
Yani şimdi Durmuş Hocam resmini saklıyorsun.
yani Kupa Mondial, evet.
Yakışıklı diye mi saklıyorsun yoksa iyi futbolcu mu diye?
Durmuş Hoca e, hem yakışıklı, kalbi çok güzel.
Ee, maşallah ya.
Bir de futbol efsanesi olduğu için hayranıydık yani.
Seni. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Bir de seni anlat hocam, senden dinleyelim şöyle güzel bir anlar.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle Fenerbahçe, Rıdvan abiyle falan anılarım var.
Bir an, he bir anı.
Oğuz Çetin dönemi hep değil mi Oğuz abiler?
Olmaz, olmaz olur mu?
Aynı dönemde. Ne anılarım vardır?
O kadar, o kadar güzel anılarımız var ki. Hakikaten futbolun e, gerçekten çok güzel dostluklar edindik.
Aynen.
E, hala devam ediyor. Bak e, şu an geçmiş otuz beş yıl seni tanıdığım an otuz beş, tam otuz beş, otuz, otuz dört, otuz beş yıl oldu.
Ya ya. Aynen otuz yıl, otuz iki otuz üç yıl oldu. doksan birde oynadık ben. otuz beş olmuş he ya yani.
Yani bak şimdi devam ediyor, ne kadar güzel.
Sen her zaman.
Ben de seni çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Ee, sen benim futboluma hayrandın. Ben de senin sesine hayranım.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, inşallah e, çok daha güzel yerlere geleceksin.
İnşallah.
Zaten geldiğin yer e, herkesin imreneceği bir yer.
Eyvallah.
Daha da daha da güzel yerlerde görmek istiyoruz seni inşallah.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Ee,
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye diye gözler yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş, neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan benim ömrüm senin olsaydı. Evet Durmuş Hocam, şeref verdin Su T V'ye, Su T V ailesine.
çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Evet dostlar, inşallah önümüzdeki günlerde yine böyle sürprizlerimiz devam edecek. Su T V ailesinde kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.